Merhaba arkadaşlar, ben PENÇE WildCraft kanalımdan Pençe. 3-4 gün oyuna girmedim online olmuyor diye. Belki biraz beklemem gerekiyordur. Artık bekleyemem. Yani 100 level yapacağım kendime. Zaten çok az kaldı. Evet, soracak olursanız kış ormanında kastım. Az önce ne olduğunu ben de bilmiyorum. Boş verin, ölebilirim ben. Yani hep öyle oluyor. Valla deva bir şey fark ettim. Savanada falan kestiğimiz çöp ya 1000 XP veriyor. Buradakilerin bazıları 800 falan veriyor da 2000 küsür falan veren de var. Hiçbir savanadaki normal hayvan bu 2000 küsür vermiyor. Normal hayvan dedim, fili falan katmayın. 2900, 2945. Muz kadar falan veriyor. Ondan 1000 fazlası da devayı zaten. Onu da kesiyorum. Yani bunlar tavşanlar 1300 veriyor. <laughs> Savanada uğraşmaya ne gerek var? Yani yapacak bir şey yok. Şuradaki kurtu da keselim, öyle ayıya dalarız.
Gün ileriki saatlerinde tekrar level kasabilirim belki. Çoklu oyuncuda sohbet balonu tıkladığım zaman daha hızlı oynatıyor. Yani çoklu oyuncuda sizle chatte konuşmayacağım. Çünkü konuştuğum zaman atıyor. Normalde de atıyor ama konuştuğum zaman daha hızlı atıyor. Ve belki bir daha eylem de yapmam çünkü o zaman da atabiliyordur belki. Hadi ölmezsek keseceğiz. Ve büyük ihtimalle öleceğiz. Bye bye. Biraz can dolduracağım. Can doldurmaya devam edeceğim ama bunu açarken yayını da açayım dedim. Yani pek bir işe yaramaz. Ve evet. Yani güzel XP veriyor. 2-3 gün oyuna giremedim. Belki şu an 108 ya da 110, belki de 120 leveldim. Aha bak, ben bunları öldürmeyi çok seviyorum ya.
Ha, sen karışma. Şu an canın ne istiyorsa onu vereceğiz. Ana. Au, neyse. İnşallah sesim gelmemiştir de neyse. Birazcık suskun bir video oldu. Kafam içindeki düşünceleri sesli söylediğimi fark ettim o sırada. Yani ben düşünürken bu oyun oynamak sadece WildCraft. Bir de bisiklet sürerken çarpmıyorum ya da kaybetmiyorum da videoda olduğumu unuttum be. Sesli düşünmeyin, hiç sırası değil. Ve artık kaplan 100 level. Ve sonunda, sonunda, sonunda. Bunu 2-3 yani mesela ayının görevleri diye yazsa biz oraya tıklasak, onun altında yapsak ya da yeni yerler açılsa. Olmuyor mu yani? Ay. Şimdi sandıkları açma zamanı. Bir. Ve 1694. Oo, diğer efsanevi sizce alayım mı yoksa almayayım mı? Çünkü ben onu pek yani kullanırken sevmemiştim alırken. İlla seveceğim bir şey olsun diye. Buna en çok mavi yakışıyor ya. Ayakkabının da gözünü mavi yaptık da buna mavi değil sarı yakışıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Level kasın. Hesap çaldırmayın.